Merhaba arkadaşlar, bugün size Esaret dizisinin yeni bölümüyle ilgili heyecan verici gelişmeleri aktaracağım. Ancak başlamadan önce sevdiğiniz karakterlerin hikayesine destek olmak için beğeni tuşuna basmayı ve düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni bölümde bizi birçok sürpriz bekliyor. Orhun'un Hira'ya evlenme teklif etmesi, onların ilişkisinde yeni bir dönüm noktası olacak. Ancak Hira, Orhun'a olan hislerine rağmen teklifi kabul etmekte tereddüt ediyor. Bu durum hem Hira'nın Orhun'a olan güvenini sorguladığını hem de ikili arasındaki duygusal çatışmayı gösteriyor. Bu gerilim izleyiciler için heyecan verici bir merak unsuru oluşturuyor. Öte yandan Sahra'nın kısa süreli kayboluşu dizinin gerilim dozunu artırıyor. Hira'nın Sahra'nın yokluğunda yaşadığı korku, karakterin derin duygusal bağlarını ve hassasiyetini daha iyi anlamamıza olanak tanıyor. Neyse ki Hira ve Orhun'un hızlı müdahalesi sayesinde Sahra güvende olacak gibi görünüyor. Ancak bu olay Hira'nın Orhun'a olan bakışını etkileyebilir. Orhun, Hira'yı koruma arzusuyla ona bir formalite evlilik teklifinde bulunacak. Bu teklif aslında Orhun'un Hira'ya duyduğu derin sevgiyi ve sahiplenme duygusunu yansıtıyor. Hira'nın bu teklifi kabul edip etmeyeceği ise izleyicilerin merakını diri tutan bir diğer önemli konu. Dizideki yan hikayelere baktığımızda Aziz ve Elif arasındaki ilişki de büyük bir sınavdan geçiyor. Ece'nin davranışları yüzünden ortaya çıkan sorunlar çiftin aşkını zorlasa da gerçeklerin açığa çıkmasıyla her şeyin yeniden yoluna gireceğini düşünüyoruz. Bu süreçte izleyiciler sevdiği karakterlerin yaşadığı zorlukların üstesinden nasıl geldiğini izlemenin keyfini çıkaracak.